Evet, herkese merhaba, nasılsınız? Uzun zamandır video çekmiyorum. Şimdi bir tatlı yapacağım ve hemen size de kısa da olsa video yine de yüklemek istedim. Uzun zamandır yapmadığım bir tatlı. Daha önceden de çok sık yaptığım bir tatlı. Hatta tarifini kimden aldım, kimden buldum hiç hatırlamıyorum ama başkalarına tarif verdiğim bir tatlı. Çok kolay. Malzemeler tamamen gördüğünüz gibi portakal, muz, çikolata sosu kendiniz de yapabilirsiniz. Ben şu anda uğraşıyorum. Bisküvi, şöyle bisküvi ne? Kakaolu bisküvi. Evet, çifte kavrulmuş bu. Çifte kavrulmuş mu, kakaolu mu? Bakayım. Kakaolu bisküvi. Ondan sonra ve sosu yapmak için süt. Dışını rendeledik. Normal şartlarda tereyağıyla bunu böyle sotelememiz gerekiyor. Yakmamaya çalışalım. Şimdi diyeceksiniz ki kocaman bunu niye kullandın? Vallahi elime bu geldi. Küçüğü de küçük olacak diye düşündüm. En küçük tavam. Bunu aldım ama hata ettim. Neyse. Vardır bir hayır. Normal işte ölçüleri hatırlamadığım için kararsız kaldım ve şöyle yaptım. Bir portakalı komple rendeledim. Yarım portakalın da şu kadarcığını bıraktım. Yani işte aslında hatırlıyorum ya. Bir tanesi çok normal gelecekti ya. Ben biraz abarttım arkadaşlar. Sonra bu bir tanesini hafif soteliyoruz. Kısayım altını da. Ondan sonra yanılmıyorsam 2 tane muz, 300 gram. 300 gram değil de vallahi ne kadar koyduğumu hatırlamıyorum. Unuttum ya. Bildiğiniz yazmamışım. Yok böyle bir şey. Normalde ben uydurma bir şeyler yaptığımda bile sallamasyon, uydurmasyon kek, sallamasyon kek falan diye de isim koyarım ve tarih atarım. Ama ya bunu yazmamışım. Çok enteresan bir hal almışım. Neyse. 2 tane bundan koyduğumu çok iyi hatırlıyorum. 2 tane de bundan 3 tane aldım. 3 paket aldım. 175 gram. 3 paket aldım ama ben öncelikle 2 tanesini kıracağım. 2 tane muz kullanacağım. 1,5 portakal rendeledim. Ondan sonra bunları yuvarlayacağız. Şimdi bu soteleme işlemlerimizi yapalım. Bu sotelememizi yapalım. Ondan sonra da devam edelim.
Bisküvinin bir tanesini açtım ve elimle kırdım. Bir tane muz koydum. Acaba dedim önce bir tane mi yapsam? Yani birebir mi gitsem? Şu an onun kararsızlığı içerisindeyim. Şimdi bunu ben böyle elimle, aslında mikserde yapmak da aklıma geldi ama sonradan da uğraşmadım. Aslında böyle böyle güzelce eldiven varsa, bir de eldivenim olsaydı, eldivenim bitmiş evde. Eldivenle elimle güzelce yediriyordum sonra. Çünkü buna şekil vereceğim. Evet, şu anda bir bisküvi, 2 tane muz ve portakalları attım ve karıştırmaya başladım. Gayet güzel. Herhalde bu şekilde kalacak. Lezzeti de çok güzel oldu. Çikolata sos dökünce harika bir şey olacak. İsteyen buna ceviz de ekleyebilir. Üzerine Hindistan cevizi ekleyebilir. İçine fındık ceviz eklenebilir. İstenen şey eklenebilir. Çok güzel, çok güzel. Bayılıyorum ben bu lezzete. Evet, toplarımız hazır. Bitti. Bu kadarcık çıktı. <laughs> Sadece bu kadarcık çıktı. Neyse, bana yeter diyeyim artık. Geride kalanlara da bırakırım 2-3 tane. Çikolata sosunu yapacağım şimdi. Bu kadarcık oldu. Gerçekten böyle. Yumuşak oldu. Gösterelim. Şöyle gayet yumuşak. Evet, sosumuz hazır. Şimdi ben üzerine dökeceğim. Ay, niye öyle yaptım ki? Ay, çok kötü oldu. Neyse, ben şöyle bakayım da. <laughs> Dedim kameradan bakıp yapayım, olmadı. Evet. Sıcak sıcak. Şimdi benim kılıçlarım da var. Servis ederken genelde soğuduktan sonra servis ederken onlardan üzerine batırıyordum. Bu kılıçlar çok iyi oluyor. Ambalajlarda falan da var. Ben zaten ambalajdan almıştım. Çok güzel kullanılması çok hoş oluyor. Sofrada hoş duruyor. Benimkilerin rengi biraz enteresan ama. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi sıcağından ben kapak da kapatacağım üzerine. Borcam, aman borcam diyorum. Porselen tabağı şey, aman kapağı da var. Kapatacağım. Aslında kapatmayabilirim ama kapatırsam zannediyorum buhardan içine daha çok çekecek. Bu şekilde. Evet, bitti. Şimdi soğusun. Çok güzel olacak soğuyunca. Böyle kılıçlarımı da böyle koydum size göstermek için, servis etmek için. Ay, size göstermek için.
İşte bu kadar, bitti. Ben denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı. Böyle atıştırmalık güzel gidiyor. Yiyenler çok beğeniyor. Herkese iyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.